Selamlar millet, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte abi çok güzel bir konumuz var ama ondan önce videoyu beğenip kanala abone olup bir de videoya yorum yaparsanız çok sevinirim kankalar. Şimdi bugünkü konumuz kankalar şu ortada bulunan Infinity Egg'den tam tamına böyle 24 saat boyunca bu arkadaştan açacağız kanka. 24 saat boyunca ne oldu, ne çıktı, bunların hepsini size göstereceğim kankam. Hazırsanız o zaman şuradan hızlı bir şekilde açmaya başlayalım abi.
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Evet kankalar, şu anda 24 saatlik yaklaşık, yani tam 24 saat değil ama yaklaşık olarak bir 20-20 saat falan açmışımdır herhalde büyük ihtimal, bayağı açtım çünkü. Kankalar çıkan şeyleri size göstereyim. Zaten <laughs> arkamda da görüyorsunuz bir tanesini şurada 1 milyonda bir şanslı şey açtım. Bu arada şunları kullandım, haberiniz olsun. Göstereyim şu Evolved şeyleri, iksirleri kullandım. Bilginiz olsun yani, bunları kullanmadan zaten açmak biraz saçma çünkü %400 şans veriyor bu. Yani 5'e düştüğü zaman da %150'ye düşüyor direkt. Ekstra olarak bu arada sezon pesimdeki luck'lar var. Onları da söyleyeyim. Yani bunları yaptığınız zaman çok rahat bir şekilde şey yapabilirsiniz. Bu arada şöyle göstereyim. İndeksi de tamamladım kanka. İndeksteki ödülleri de aldım. Haberiniz olsun. Şimdi çıkan şeyleri göre hemen hızlı bir şekilde bakalım. İlk olarak Null Void çıktı kanka. Null Void zaten biliyorsunuz Nightmare Egg'den çıkan bir tane pet. Zaten göstereyim şuradan hemen size. Nightmare'dan mı çıkıyordu? Yok, Nightmare değil. Void Egg'den çıkan şu en sondaki Tier 3 Legendary kanka. Gerçekten güzel bu arada. Gücü falan bayağı iyi. Onun dışında ne çıktı? Trio Cube zaten şeyden veriyor. Index'ten veriyor. Lunar Date'i zaten pastan veriyor kankalar. Pass'i boş verelim şimdi, Lunar Date'i falan. Hexarium çıkmış bu arada. Tam olarak 3 tane çıkmış. 3 tane Hexarium çıkmış. 3 tane de virüs çıkmış bu arada. Tier 3. Bunların ikisi de. Hexarium'un şeyi de böyle. Bu arada sizlere şunları söyleyeyim.
Eğer ki benim petlerim niye böyle statları bu kadar güçlü değil diyorsanız, benim petlerimdeki team up'lar yüzünden. Bu bütün petlere team up bastığınız zaman bu her petteki team up'ın çarpanını diğer petlere de aktarıyor kankalar toplam olarak. Bilginiz olsun yani. O yüzden team up'ları böyle yapabilirsiniz. Onun dışında neler ya, ben zaten çoğunu otomatik delete'ye verdiğim için şey yapmadım şu anda çok fazla da. Ya siz bu otomatik delete'yi kapattığınız zaman daha fazla legendary'niz olur. Ben otomatik delete'de açtım hepsini zaten. Çoğu petin büyük ihtimal otomatik delete edir yani. Direkt siliyor yani, göstereyim şöyle. Bütün hepsi delete delete delete. Buradaki legendary'ler falan hiçbiri lazım olmadığı için direkt otomatik satış şeyine koydum. Sadece Null Void var, virüs var, Inferno Cube var falan filan. Bu önemli olan şeyler var yani. Bu arada bunları da size dağıtmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Bu hafta sınav haftam olduğu için çok fazla yayın açamayacağım ama bunların hepsini size dağıtacağım kankalar. Merak etmeyin. Ekstra olan şeyleri size dağıtacağım. Hexariumları falan filan yani, öyle diyeyim. Kankalar neyse, video bu kadardı. Gördüğünüz gibi zaten çıkan şeylere çok fazla bir şey çıkmadı ama yeterince iyi yani. İdare ederlik bir petler çıktı diyelim. O zaman videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.